Selam herkes. Merhaba. Bugün sizlerle beraber beni karşıda da görüyorsunuz zaten. Hayvan, yani oyuncakların gerçek hayatta hayvan hali. Pardon, hayvan halleri. Bakın şuraya bakın. <laughs> Neyse hadi isterseniz geçelim. Hepinize merhaba kolektörlerim. Bugün oyuncakların hayvan haline bakacağız. Çok meraklıyım. Hadi isterseniz başlayalım. Yine aynı yerde olalım. Ben kameradayım. Hadi sıradan gelsin. Karşım gel. Abla neredeyiz? Kahve bizi çağırdı ya, hayvan hallerimize bakacağız. Bakacakmışız. Nereden bakacağız? Heh, buradan. Mantıklı. Bana öyle bakmayın. Eskiden bilgisayar yoktu. Bilmiyorduk böyle şeyleri. Çeksene, ben çekmek istiyorum. Bu arada bilgisayarımız da burada. Kendisi. Şu mouse'u çekersek. Tamam. Şimdi güzel işte. Gel bakayım. Şimdi ben neyim? Mor bir atım. Mor at yazacağız. Evet, mor at yazdık. Arat. Şimdi ben bir Murat değil, mor at. Görsellere bakacağız. Burada mor at yok. Aha var. Tamam hadi bakalım. İşte sen busun. Bir atı burada mor yapmaya çalışmışlar. Bu gerçek at bu ara. Güzelmiş. Beğendim. Hadi sıra sende karşım. Geldim karşım. Oh. Bilgisayar. Aa, bilgisayar kırdım. Ha, kırmamışım, tamam. Ben direkt at mı yazıyorum? Ya da ben sarı bir at mı? Sarı at yazayım ben şimdi. Anca sarı at olarak bu var. Bu falan var da bu normal at. Güzelmiş. Beğendim. Ben niye düşüyorum? Neyse. Sıradaki gelsin. Şu kahve çık şuradan. Ups. Oh. Bugün niye herkes düşüyor? Dur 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 şunu yiyeyim. Aha. Lan bir gel. Heh.
Kayıt açık. Ne yani, atıştıramaz mıyım? Neyse hadi sıradaki. Geldim. Ne yapacağım şimdi? Kendini aratacaksın. <laughs> Hangi kanaldayız? Kahve. Kahve. Güzel. O Kore TV olmasın? Evet. Her ben aratayım kendimi. Ben neyim? Sincap. Yani öyle varsayın. Öyle olduğumuzu varsayıyorum. En iyi olarak böyle bir sincap buldum. Bakalım kendini yorumla. Biraz küçük değil mi? Ben ondan daha uzunum. Şu işi bıraksan diyorum. Bak işte ne biçim bir, yani güzel bir sincap işte. Baksana, oy seveyim. Oy, oy, oy. Dalga geçireceğim şimdi kısayım diye. Bu bana yapılır mı ya? <laughs> Neden ağladığını çözen var mı? Ben kesinlikle çözemedim. Bu da her yerden çıkıyor. Duydum seni. Bir şey düştü. Ben yapmadım. Ayağım yaptı. Neyse ben gidiyorum. Sıradaki gelsin. Uy, ben kameradayım. Oh. Çocuklar. Çocuklar. Limon ister misin çocuklar? Şşt, portakal. Şşt. Portakal. Portakal. Portakal buldum. Git la, o benim. Portakal. Portakal. Yok sana portakal. Neyin kafasındasınız? Arat kendini. Tamam, ben neyim? Pembe bir kedi. Hemen yazayım şuraya. Annem! Pro Furby bu. Öyle olmayacak. Tokat atmam lazım. Annem bana bir daha sincap. Aman aman sen çekil, beceremiyorum. Ben buraları toplarım. Hadi sen çık.
Hadi hadi. Baksam bilgisayarı kıracak çünkü. Neyse ben yazayım şuraya. Pembe kedi. Evet, bu sensin. Bu ne ya? Ben niye bu kadar şişkoyum? Sana özel şişko seçim. Ne dedin sen? Ben şişko değilim. Kahve benden daha şişko. Puh sana. Neyse. Öf tamam, şuna düzgününü göster. Kalitatif. Tamam ya, durun. Normali bu. Ve ay parmağım çıktı. <laughs> Ben de pembe giymişim bu arada. Güzelmiş. Beğendim. Evet, bir sorun çıkaran kişi daha. Evet. Kahve seyircileri korkutacaksın. Habire böyle şuradan cin gibi çıkıyorsun ya. Tövbe tövbe. Bildiğin vampir. Möcük möcük. Mö möcük, mö möcük. Hiçbir şey anlamadım. Her neyse. Ben direkt inek yazıyorum galiba. Çünkü benim rengim falan yok. Ben beyazım. Şuradan yapayım. İnek, inek, inek de inek, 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 inek de inek. Bak benim ashabım bir. Tamam, tamam. Özür abi, özür. Aha, aha seni buldum. Vallahi seni buldum bak. Tamam, güzel, güzel de. Şu ne? Oradan hayvan süt veriyor. Bak senin de var şurada. Ha doğru. <laughs> Biraz yakışıklık eksik de ben çok yakışıklıyım her neyse. Garip. Kahve sana bir tane Osmanlı tokadı yapıştıracağım, oradan kalkmayacaksın. Tamam ama yüzüm görüyor. Heh. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Neyse. Aratayım ben kendimi. Ben bir tavşanım, evet. Ben bir tavşanım. O sincap sesi. Tamam, bugün stüdyodakilerin hepsi kafayı yedi. Bunu anladık. Yalnız burada 3 tane var. Bak istersen bu fotoğrafa. What? Yani what? Yani. Allah kamera. Kahve ne yapıyor? What? Yani what? Bir ergenim. Türkçe artı İngilizce eşittir Türkçe ve İngilizce.
Okey. Okey. Ben niye gözlerim kırmızı benim? Benim gözlerimin siyah olması lazım. Hem bunlar Zula oynamıyor bence. Yoksa pi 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 mu yaparlardı. Her tavşan değişiktir. Hatta seni yiyorlar biliyor musun? Tamam. Allah çarpmış sanki gözlerimi ya. Kıpkırmızı. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe. Böyle gidiyorum yalnız. <laughs> Tövbe tövbe. Bakın yavrularım benim. Yapmayın ya. Ayıptır, günahtır çocuğum. Yapmayın, yapmayın ya. Yapmayın, yapmayın. Geleyim mi? Gel gel sen de gel. Ben neydim ki ya? Ben neydim ki ya ben? Adak mıydım neydim? Adaktım galiba. Error verdi. Kız ne yazdın oraya? Kız adak ne sen? Yeşil atsın at. Üf, error verdi bilgisayar. Harbi gerçekten şu an error verdi ama. Dın dın. Böyle olmayacak. Ben de tokat atayım. Ya. Tamam ya. Aha çalıştı. 3 Osman tokadıyla sonuç giderildi. Yani sorun giderildi. Ay bütün rezil oldum bütün Türkiye'ye. Bir şey soracağım. Üf, bu ne ya? Küçücük stüdyo yapmışsınız. Kahve kahve. Sen çok küçüksün, kıskanma kahve. Ne diyorsun be sen? Üf, tamam bir şey demedim. Ben küçük değilim, bunu da anlamayın, onu söyleyecektim. Böyle birazcık yeşilimsi turkuazımsı gibi. Çünkü araştırmalarıma göre yeşil at diye bir şey yok galiba. Ya bir şey söyleyeceğim. Mor at vardı, sarı at vardı. Niye yeşil yok? Allah'ım yarabbim. Doğa renklerini sevmiyorum. Mantıklı. Her neyse araştırıp gideceğim. Güzelmiş, ben beğendim valla. Tamam çocuklar. Tamam çocuk demeyeceğim, sinirlenmeyin. Ne diyor be sen? Her neyse. Senin taklidini yaptık. Ben öyle konuşmuyorum ki. Her neyse siz önce pembeyi sonra beyazı aratın. Beyaz bu biraz pembemsi gibi gözüküyor ama arka plandan yüzünden normalde beyaz. Ay çok tatlı yerim kendimi. Ben çok beğendim vallahi. Abla sıra sende. Ama ben de çok merak ediyorum. Sen de bu ne lan? Bu nereden geldi? Pembe kedi bulamadım maalesef. Aha buldum. Aha. Aha bak. Ay çok tatlı. Ayrılmayacağım ben buradan. Gel ama işimiz var, annemiz çağıracak. Ya çok tatlı.
Kızın elinde olsa kız yiyecek ya. Sen erkeksin. Sen böyle şeyleri anlamazsın. Git buradan. Hani sıradaki. Selamün aleyküm. Ben sonum. Her neyse şimdi hemen aratayım kendimi. En çok bunu buldum. Ya da şu da olabilir. Şu. Ama yok, diğeri daha güzelmiş. Lan diğerini ben ayırın. Diğeri. Dur, diğerine ben bakarım şimdi. Anam! Anam! Çok tatlı. Ekranı öpebilir miyim? Sanırım bu evet demek. Sempatilerin. Çocuk çıldırdı. Oy, çok güzel. Ay, çok güzelim. Sen gülmedin. Neyse boşver. Korktum biraz ya. Neyse. Sanırım evet, sıra bende geldi. <laughs> Çok heyecanlı. Ha, aratayım. Benim ismim ne? Kalk. Hemen yazayım. Hayalleri yıkıldı. Bu ne be? Yok ben bardakmışım. Yok benim içimde siyah bir neydi? Sıvı varmış. Yalancılar, bir öyle bir özelliğim yok bir kere. Allah'ım. Kal neymiş, benim vücudum bardakmış, içimde kahve varmış. Aman, başka bir resim daha. Güzel. Başka resim bulalım. Aa, bu da güzelmiş. Ama bunlar sana göre güzel. Ben sevmedim. Ay, şarkı aklımda kalmış ya, ben bugün dinlemiştim. Beni göremiyor. Evet arkadaşlar, şöyle biraz. Ya ışık gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu kadar abone olmayı. Of. Kırıldı, kırıldı galiba. Yok, kırılmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzu kadar abone olmayı ve like atmayı ve en önemlisi yorum yazmayı unutmayın ama sanırım bu videonun yorumlarını açamam. Deneyeceğim sizin için. Çünkü arkadaşlar cubba yasağını herkes biliyordur. Cubba arkadaşlar şey işte anladım, yasak, yorum yapamıyorsunuz. Like atamıyorsunuz, abone falan olamıyorsunuz da artık sadece yorum atamıyoruz. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı, kesinlikle yorumunuzu eksik etmeyin. Hoşçakalın ve bay bay.